Kyoto merkez tren istasyonundayız. Buraya Osaka'dan geldik. Oldukça gösterişli bir terminal binası. Oldukça kalabalık. Önce otele geçeceğiz otobüsle. Valizleri emanete bırakacağız. Sonra da Kyoto'yu gezmeye başlayacağız. Kyoto'ya gelir gelmez hemen şunu fark ettik. Kyoto Osaka'dan kesinlikle daha düzenli, daha temiz. İnsanların kılığı kıyafeti daha düzgün. İşletmeler, restoranlarda daha temiz ve daha kaliteli duruyor. İlk izlenimim Kyoto ile ilgili bu. Kyoto merkezden önce metroya bindik. Ardından bu Hankyu treninin aktarma yapılabileceği istasyona geçtik ve Arashiyama istasyonuna geldik. Burada yapılacak ilk etkinlik, şuradan kopya çekiyorum. Togetsukyō Köprüsü'ne gidiyoruz. Ardından devam edeceğiz. Arashiyama tren istasyonunda biz marketten bir şeyler alıp orada oturduk. Aslında 100-200 metre ileriye gelsek nehrin kenarında çok keyifli yerler vardı. Burada Togetsukyō Köprüsü'nün yanı başında, burası Arashiyama bölgesinde 400 yıl boyunca bu köprü bu bölgenin sembolü olmuş. Keyifli alanlar var. Buraya gelerek bir şeyler yiyip içip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Köprünün ardından 15 dakikalık yürüyüşle bambu ormanına geçeceğiz. Yeğenim Aren'e de soruyorum. Aren, Kyoto için senin ilk izlenimlerin neler?
Bence Kyoto şu an gördüğüm kadar canlı, güzel, temiz bir şehir. Ve ben Osaka'dan şu ana göre daha yani beğendim. Bence Kyoto daha güzel.
Ben de Kyoto'yu daha çok sevdim. Zaten bir şey söylemek istiyorum. Ankara'da Eskişehirli kendi yaptıkları karavanlarıyla dolaşan bir komşumuz var bizim. Bir karı koca. Birkaç yıl önce yaşadığımız sitenin sosyal alanında sohbet ederken Japonya'ya gitme fikrinden bahsetmiştim. Bana eğer Japonya'ya gideceksen Kyoto, Kyoto, Kyoto demişti. Bakalım onların dediği kadar var mı? Devam ediyoruz.
Kız kardeşim biraz önce dedi ki aa yazık bunlara dedi. <laughs> Yeğenim de Aren de parasını ödüyor anne insanlar dedi. <laughs> Bakış açısı. Japonya'da halen geleneklerini en çok koruyan şehirlerden bir tanesi de Kyoto. Buraya da geleneksel kıyafetleriyle gelip fotoğraf çektiren, özel günlerini kutlayan Japonları gördük ve çok hoşumuza gitti bu. Bambu ormanından aşağı doğru yürüdüğünüzde yaklaşık birkaç yüz metre Tenryu Tapınağı'na geliyorsunuz. Burası UNESCO Dünya Korunması Gereken Kültür Varlığı listesinde yer alıyor. Bizim de listemizde yer alıyordu. İçeriye giriş 500 yen, çocuklar için de 300 yen. Bu bilgiyi de aktarayım. Huzurlu bir bahçesi var. Burada da insanlar böyle şeyleri seviyor. Bunu her videoda söylüyorum. Kurbağaların olduğu bir tane minik havuz var. Havuzun içerisine insanlar dilekte bulunup para atmışlar.
汗。
Tapınaktan çıktıktan sonra bambu ormanından yukarıya doğru yürüdük ve tepeye çıktığımızda çataldan sağ tarafa döndük. Burada YouTube'da ve bloglarda okuduğum bir tavsiye var. Yarım saat süren bir romantik tren var. Saat de hemen hemen 16 olmak üzere. Son sefere yetişebileceğiz mi bilmiyorum. İsmi Sagano tren istasyonu buranın. Bir saatlik bir tren turu karşılığında yaklaşık 200 TL, o da güncel kurla 5 dolar civarında yapıyor. Ormanın içerisinde keyifli bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? İçeriye bilet ofisine girdik. 3 dakikalık bu romantik turun tek yönü 880, iki yönlü 1760 yen. Yani 3 dakikalık bir etkinlik içinde bunun bizim için yüksek olduğu düşüncesiyle trene binmekten vazgeçtik. Ormanın içerisinde yapılan bir seyahat. Artık takdir sizin. Kyoto'daki ilk günümüzü Pontocho bölgesinde akşam yemeğiyle sonlandıracağız. Geleneksel dar sokaklardan bir tanesine giriyoruz. Bugün ramen yemeyi düşünüyorum. Artık gözü kararttım. Aren, sen bir şey söylemek istiyor musun? Bir tespitin var mı?
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Japonya'daki kızların birçoğu kısa ve bundan dolayı ayakkabılarının tabanı aşırı kalın, büyük.
Yüksek topuklu ayakkabı giyiyorlar diyorsun.
Yani çok. Evet.
<laughs> Peki, eyvallah. Hadi devam edelim akşam yemeğine. Aradaki küçük bir boşluktan çıktığımda fark ettim. Burası hemen nehrin kenarında yer alan bir bölge. İnsanlar da akşam iş çıkışı nehir kenarına oturmuşlar. Arkadaşlarıyla, sevdikleriyle sohbet ediyorlar.
İkinci gün sabah erken kalktık. Otelde yaptığımız kahvaltının ardından önce Kyoto merkez istasyonuna gittik. Nara Line'ı kullanarak da Inari istasyonunda indik. Çok kısa bir yolculuk. 5-10 dakika anca sürüyor. Burası şehrin en çok ilgi gören tapınağı. 711 yılında inşa edilmiş. İnsan seli akıyor şu anda içeriye doğru. Bizim de erken gelmemizin sebebi oydu. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Inari Tapınağı'nın hemen girişinde sizi tilki heykelleri karşılıyor. Tapınağın içerisinde de bu heykellerden birçok sayıda olduğunu biliyorum. Kırmızı örtülü bu tilki heykelleri ağızlarında pirinç deposunun sembolik anahtarını tutuyorlar. Inari Tapınağı'nın hemen girişinde böyle bir çeşme var. Bambudan düzenlenmiş bir alan. İncecik incecik sular akıyor. İnsanlar da bu suları eline yüzüne sürüp arınarak tapınağın içerisine geçiyorlar. Şu an görüntülediğim bu karşıdaki dükkandan 1000 yen karşılığı bu tapınağın küçük tahta benzerlerinden olan maskotlardan alıyor insanlar. Üstüne bir takım yazılar yazıyorlar. Tahmin ediyorum dilekte bulunuyorlar. Ve bunları isterse yanlarında götürüyorlar, isterse de burada tapınaktaki bu noktaya asıyorlar. Aynı şekilde burada da küçük minik kağıt parçalarına dileklerini bağlamış insanların bıraktığı kağıtlar. Kyoto şehir merkezinin içerisinde yer alan bu Inari Tapınağı'ndaki bu arkamdaki turuncu tori olarak adlandırılan kapılardan tam 10.000 adet var. İnsanlar buraya gelip bildiğim kadarıyla bir dilekte bulunuyorlar ve dilekleri gerçekleştiğinde de gelip bu kapılardan bir tane inşa ettiriyorlarmış. Kapılar dünyadan ruhsal aleme geçişi simgeliyor. Biz de geçelim bakalım.
Tıpkı bizde türbelerde, Hristiyanlıkta, kiliselerde yakıldığı gibi burada da mum yakma adeti var. Bu Shinto tapınağında. Şu an görüntülediğim tahta panoda da tilkiye benzeyen üçgen tahta parçaların üzerine yine insanlar bir takım notlar yazmışlar ve buraya asmışlar. Dünyevi alemden ruhsal aleme geçiş yapılan tori kapılarının binlercesinin içerisinden geçtik. Fakat Inari Dağı'nın tepesine kadar tırmanmayı göze alamadık. Kyoto, Japonya'da turizmi ayakta tutan şehir olarak biliniyor ve Kyoto'da en fazla ziyaret edilen tapınaklardan bir tanesi de bu Inari Tapınağı. Gerçekten de etkileyici bir yer. Fakat biz dağın zirvesine kadar çıkmadık. Çünkü gün içerisinde yapacağımız daha başka etkinlikler de var. Aşağı doğru yürümeye başlıyoruz.
Kyoto'da şu anda ziyaret ettiğimiz yer Kiyomizu-dera Tapınağı. Buranın en önemli özelliği yerden 13 metre yükseklikte yer alan ana sahnesi. O yükseklikten atlayıp hayatta kalan insanların dileklerinin kabul olduğuna inanılıyor. Buraya hafif bir rampayla çıkılıyor. Rampa boyunca geleneksel Japon mimarisiyle inşa edilmiş evler turistik işletmeler olarak hizmet veriyor. Şimdi tapınağa giriyoruz. Tapınağa giriş ücretli. Ücret 500 yen. Yani güncel fiyatla 3 dolar civarında. Hemen tapınağın girişinde yine böyle bir çeşme bulunuyor. İnsanlar tapınağa arınarak giriyorlar. Aynı gelenek bu tapınakta da var. Yine o ritüellerden bir tanesini yapan insanlar bir çanağın içerisindeki ateşten ellerindeki küçük kibritten biraz daha kalın çubukları yakmaya çalışıyorlar. Bu kalabalık içerisinde çekmeye çalıştığım şu karşıdaki ahşap sahne, aşağıda anlattığım hikayenin olduğu 13 metre yükseklikteki yer. Japonya'ya seyahat için iki tane mevsim çok tavsiye edilir. Bir tanesi Sakura'nın olduğu Nisan-Mayıs ayları, diğeri de Ekim sonu Kasım başı olarak adlandırılan sonbahar ayları. Fakat yaprakların bu sene hava sıcak gittiği için aşırı dönüşmediğini, yeterince kızarmadığını düşünüyorum. Aşağıda Kyoto şehir merkezi gözüküyor. Kyoto 3 tane 1000 metrenin üzerinde dağın ortasına kurulmuş bir şehir. O dağların isimlerini de aşağıya ekliyorum bilgi olsun diye.
Bu tapınağın içerisinde hemen arkamda yer alan çeşmenin ilginç bir hikayesi var. Üç farklı dereden gelen su bambu ağaçlarından yapılmış kurnaların içerisinden akıyor. Uzun saplı cezveleri kullanarak insanlar o sudan içiyorlar. Bir tane çeşmeden içerseniz örneğin aşk dileğinde bulunabiliyorsunuz. İkincisinde sağlık, üçüncüsünde ticari başarı, para. Birden fazla dilekte bulunmak, birden fazla çeşmeden su içmek ise açgözlülük olarak adlandırılıyor. Tapınaktan aşağı inerken bir ramenci gördük. 2-3 gündür de denemek istiyorum. Buraya girdik. Fakat küçük bir mekan. Zaten Japonya'daki işletmelerin, daha doğrusu yeme içme sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin birçoğu böyle küçücük küçücük mekanlar. Tavuklusunu sipariş ettim. İçerisine yumurta da istedim. Bakalım tadı nasıl. Ramenim geldi. Tavuklu sipariş ettik. Bir tane de bira söyledik. Barış kendininkini de çek istersen. Barış da kendine sebzeli söyledi. Benimkisinin de görüntüsü böyle. Geleneksel ramen restoranlarından bir tanesinde birer tane ramen çorba içtik. İçerisinde yumurta, noodle, tavuklu seçtiğim için tavuk, patates, et suyu ve küçük sebzeler vardı. Tadı bana çok uygun değil. Aslında hani besleyici bir yemek olduğunu düşünüyorum. Gruptaki diğer arkadaşlar ne diyecekler bilmiyorum ama benim düşüncelerim bunlar. Bir de burada bir şey daha dikkatimi çekti ve aktarmak istiyorum. Yukarıdaki lavaboyu kullanmak için merdivenlerin başına gittiğimde ayakkabılarınızı bu noktaya çıkartın diye bir uyarıyla karşılaştım. Yani tuvalete giderken bile sokaktan işletmeye girdiğiniz ayakkabıyla çıkmanıza izin vermiyorlar. Oraya terlikler koymuşlar. O terlikleri kullanıyorsunuz. <laughs> Bence ilginç bir şey.
Şu ana kadar gördüklerimiz için bile bunu söyleyebilirim. Kyoto daha önce gördüğümüz hiçbir yere benzemiyor. Her tarafında tarih ve estetik var. Bunun da ödülünü fazlasıyla alan bir şehir. Geisha kültürünü yaşatıyor, tarihine sahip çıkmış. Şehrin sokaklarında estetik duygusu çok yaygın. Hatta taksileri bile o kadar hoş ki insan yani bir arabayı bile seyretmek için bir kenarda durup dikkat kesiliyor. Farklı bir tapınaktayız. Kyoto'da yaklaşık 2000 tane tapınak var. <laughs> Bunların %10'unu gezmemiz bile söz konusu değil. Eikan-do Tapınağı'ndayız. Çok gösterişli bir bahçesi var. Zaten buraya gelmeden önce yaptığımız araştırmalarda Kyoto'da sonbaharın renklerini en harika gözlemleyebileceğiniz tapınağın bahçesinin bu tapınak olduğuyla ilgili bir nota rastladık. Gerçekten de güzel gösterişli bir bahçesi var. Giriş ücretli, kişi başı 600 yen. Yani yaklaşık 100 TL civarında bir para. Tapınaklar genelde Kyoto'da ücretli. Eikan-do Tapınağı'nın bahçesini gezdiğinizde Kyoto'nun sonbaharda ne kadar çok önemsendiğinin sebebini çok daha iyi anlıyorsunuz. Muhteşem bir peyzaj düzenlemesi var burada. Artık kırmızıya dönen ağaçların renginin göle yansıttığı muhteşem manzara bu keyfi bir kat daha arttırıyor.
Ziyaretçilerine harika bir sonbahar manzarası sunan Eikan-do Tapınağı'nı biz çok sevdik. Sadece sunduğu manzarayla değil, durgunluğu ve sessizliğiyle de bugün en sevdiğimiz tapınaklardan bir tanesi burası oldu. Eğer siz de bizim gibi sonbaharda Kyoto'yu ziyaret ederseniz burayı kesinlikle listenize yazın. Kuruluşu 1872'ye dayanan Teramachi Market, Kyoto'da turistlerin en çok ziyaret ettiği yerler listesinde yer alıyor. Biz de günün sonunda burayı ziyaret ettik. Buradan sonra otele doğru gidip akşam yemeği yiyip Kyoto'daki ikinci günümüzü sona erdireceğiz. Tam 1000 yıl boyunca Japon İmparatorluğu'nun başkentini yapan şehirdeydik. Başımızı çevirdiğimiz her yerde tarih, doğa, temizlik ve estetik vardı. Mağazaların şık vitrinlerine imrenerek baktık. Tarihi tapınakları severek dolaştık ve 2 günlük Kyoto seyahatimizi sonlandırdık. Buradan Tokyo'ya geçeceğiz. Kyoto gerçekten harika bir şehir. Şehrin içerisinde bir sürü ırmak ve büyük de bir nehir var. Pırıl pırıl akan su kaynakları bunlar. 2 gün boyunca sokaklarda dolaşırken gelişigüzel park edilmiş tek bir arabaya bile rastlamadım. Bırakın arabayı, tek bir motosiklete, bisiklete dahi rastlamadım. Bugüne kadar 30'dan fazla ülke gezdik ve gezdiğimiz hiçbir yerde asfaltın, kaldırımın, yürüyüş yolunun, bisiklet yolunun bu kadar düzenli olduğuna hiç rastlamadım. Kyoto'dan ayrılıyoruz artık. En son beraber dolaştığım eşime ve kardeşime, ailesine de fikirlerini sorayım. Nurşen, sen ne diyorsun?
Osaka'daki sokaktaki kötü yemek kokuları Kyoto'da yok. Bir de trafiğin ters akıp her şeyin düzenli olması güzel.
Trafiğin bize göre ters akması diyelim. Aren?
Bence Kyoto çok güzel bir şehir. Osaka'dan sonra ben burayı daha çok beğendim. Canlı bir şehir bence. Yaşanabilir yani. Çok düzenli, temiz.
Bülent, sen ne diyorsun?
Kyoto'yu çok beğendim. Gayet düzenli ve temiz şehir ve insanlar gerçekten çok saygılılar.
Seçil?
Ben de Kyoto'yu daha çok beğendim Osaka'ya göre. Gerçekten insanlar çok yardımsever ve çok güler yüzlüler. Bir şey rica edip sorduğunda elindeki işini gücünü bırakıp dakikalarca seninle ilgileniyorlar. Pırıl pırıl harika bir şehir.
Son olarak şunu söyleyeceğim. Kyoto defalarca dünyanın en güzel şehri seçilmiş bir şehir. Bu ünvanı boşa almamış. Kyoto'dan bu kadar. Şimdi Shinkansen'e binerek Tokyo'ya geçiyoruz.